AK Parti İlçe Başkanım, Erdek M H P İlçe Başkanım, meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, bize burada destek olan sevgili bayanlar, sevgili beyefendiler, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Kimse yokmuş. Bizim mitinglerimizde kimse yokmuş. Şimdi çok seviyeli bir seçim süreci geçirelim istedim. Gerçekten çok seviyeli davrandık. Dedik ki hiçbir yeri germeyelim, hiçbir yeri üzmeyin, kimseye dokanmayalım.
Boz seviyeni boz, seviyeyi boz, boş ver başkan.
Şimdi, şimdi şöyle diyorlar ki ittifak yapmışız. Bizim bir ittifakımız var. Cumhur İttifakı, M H P ve AK Parti olarak bir ittifakımız var. Şimdi durmadan piyasada akşam onunla anlaştı, bununla anlaştı. Kardeşim bizim herkese kapımız açık ama üslubunu değiştirdi diyorlar. Neden biliyor musunuz? Ben hiçbir şey demeden önce çakma hesaplardan bana saldırmaya başladılar. Ben kim olduğunu da biliyorum ama ya sabır diyorum. Sonuçta yani e, çatlatacaklar o sabrı, onu da açıklayacağım. Durup dururken yüz elli kişiyi ben işten çıkaracakmışım. Böyle bir dedikodu yaydılar. Ya kardeşim ben niye insanı işten çıkartayım? Ben bir kişiye ekmek vermek için uğraşıyorum. Niye insanları işten çıkartayım ya? Bir de cahilliğe bakar mısınız? yüz elli kişi. Belediyeciliği bilen insanlarız biz. Kimi nereden çıkartıyorsun? Bunların sendikaları var, bunların anlaşmaları var. İnsanlar mahkemeyle geri dönüyor. Yani konudan da haberleri yok, bilgisizler. Torba yasadan seksen üç kişi çıkmıştı Erdek'te. Ben de belediye başkan vekiliydim. Bunlar değişik değişik yerlere gidiyordu. Ben bunlar için çok çaba sarf ettim. Şimdi bizim okullarımızda milli eğitim statüsünde çalışıyorlar. Bunlar kimi Dursunbey'e, kimi Balıkesir'e, kimi Edremit'e, kimi Kepsut'a yerlere gidiyorlardı. Ben Vali Bey'le belediye başkan vekili olduğum dönemde bunların görüşmelerini yaptım. Listelerini çıkarttım. Bunların Erdek, Edincik ve Bandırma'da kalabileceği listesi çıktı önüme ve bunların hepsini burada bıraktım. Ya ben ekmekle niye oynayayım ya? Niye iftira atıyorsunuz?
Akşam konuşmasında demiş ki Hüseyin Sarı ile anlaştı, yok yemek yedi, kahvaltı yedi. Ya böyle bir şey olsa açık yürekle söylerim. Ne telefon görüşmem oldu, ne bir şey oldu. Ama bizim herkese kapımız açık kardeşim. Ben kimseyle konuşmadım. Pazarlık plan yaptı diyorlar ya. Şimdi gelelim pazarlık meselesine. Pazarlığı yapan kim biliyor musunuz? Yücel Yılmaz'la Burhan Karışık. Ben, ben AK Parti'ye geçeceğim, ben AK Parti'ye geçeceğim. Kaç kere söyledi bunu Yücel, şahitlerini mi istiyorsunuz? Bir, Yücel Yılmaz. İki, Musa Alioğlu. Üç, Mustafa İlgen. Hatta Cumhurbaşkanı kazansın söz geçeceğim demiş. Sanki hayatı boyunca C H P'de doğmuş da ya sen ilk önce ANAP'tan meclis üyesi oldun. Sonradan AK Parti'den oldun. Sonradan C H P'ye geçtin. Yani kimse kimseyi kandırmasın. <laughs> Ondan sonra da onunla anlaşmış, bununla anlaşmış. Ya ben, benim herkese kapım açık arkadaş. Her gelenin başımızın üstünde yeri var. Oy verecekse versin. Ama ben kimseyle oturup bir pazarlık, bir bilmem ne hiçbir şey yapmadım. Yaparsam da söylerim zaten. Böyle el altından bir şey yapmam. Ben belediye çalışanlarının borcunu, maaşlarını ödedim diyor. Ya zaten bunun için çok büyük bir çaba sarf etmeye gerek yok ki. Belediyenin kaçak inşaatlardan dolayı on beş milyon lira alacağı vardı.
Ona da sen girdin araya, sen yaptın bu işi.
Çaktırma. Bunun Büyükşehir'den on iki milyon civarında alacağı vardı. Daha önceki belediye başkanı mahkemelikti. Bu anlaştı, o parayı aldı. Bir de cezaevinin olduğu yer satıldı. iki buçuk milyon da oradan aldı. Yani otuz milyon eline para geçti. Ama o zaman işçilerin maaşı ne kadardı biliyor musunuz? altı bin liraydı. altı bin lira. Şu an yani altı bin üzerinde ödedi. Şu an iki milyon lira tutuyordu o zamanki parayla maaşlar. Şu an on bir buçuk milyon tutuyor. on bir buçuk milyon. Ha şimdi öde göreyim. Bunların abarttığı gibi benim Yücel Başkan'la aram çok iyi diyormuş. Yani ben gene hizmeti alırım. E sen kendi belediye başkan adayına güvenmiyor musun? Senin belediye başkan adayın Ahmet Akın, Ahmet Akın. Yücel Yılmaz benim Büyükşehir Belediye Başkanım. Evet, altyapı çalışmaları Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Doğru.
Ama sokaklar, caddeler, kaldırımlar ilçe belediyesine ait. Yani bunu onun kendisi yapması gerekiyor. Bir de şöyle bir olay var. Yani büyükşehir yapıyor bu işi. Ben yaptım diyorlar. Bir de milletvekilleri geldi. Serkan Sarı diyor ki yama yaptı. Efendime söyleyeyim. Böyle iş mi olur? Makyaj yaptı. Ya insan bir Allah razı olsun der. Bir teşekkür eder kardeşim. Erdek'e, Erdek'e gerçeği söylemek gerekirse belki otuz yılda gelmeyen, belki daha fazla bile gelmeyen yatırımları getirdi. Allah bin kere razı olsun Yücel Yılmaz'dan.
Yaparsa Turan Başkan yapar.
Demiş ki inşaatçı kendisi de inşaat yapıyor, nasıl TOKİ'yi yapacak? <laughs> Ya bundan da haberi yok. Ya ben TOKİ'yi davet edeceğim. TOKİ yapacak. Ben yapmayacağım. Yani bu kadar da imar komisyonunda çalıştık. Bunu yapan TOKİ. Biz yer göstereceğiz. Altyapı çalışmalarını yapacağız. Onlar gelecek yapacak. Biz bunun görüşmelerini yaptık. Sözünü aldık. Söz almaya da gerek yok zaten. Olmasa bile bakın Edincik birinci etabı bitti. İkinci etabına başladılar. Talep oldukça zaten devam ediyor. Marmara Adası aldı, Marmara. Bırak Erdek'i, Marmara. Hiç kalabalık olmuyor diyormuş. Öyle mi arkadaşlar ya? Yıkılıyor, yıkılıyor. Bizim bu memlekete sevdamız var. Bizim bu memlekete aşkımız var. Biz bu memleketin geri kalmış yıllarını geri getirmeye geliyoruz. Biz bu memleketi çağ atlatmaya geliyoruz. Çağ. Şimdi Kasri bölgesi var. Tamam, iyi, güzel. Zaten altmış tane de dava açmışlar. İnşallah kazanamazlar. Gerçi bitsin bu iş istiyoruz mutlaka da. Burada bununla bitmiyor ki arkadaşlar. Bunun altyapısı var. Bunun yolu var. Bunun kaldırımları var. Bunun otoparkları var. Bunun sosyal donatı alanları var. Bunun için dört yüz beş yüz milyon lira para lazım. Erdek Belediyesi zaten bütün yerleri hacizli. Sigorta borçları, vergi borçları bu zamana kadar ödenmemiş. Bizim bunlar için de bir planımız var. Biz el ele vereceğiz. Bunların hepsinin üstesinden geleceğiz.
Bizim, bizim mitinglerimizi Baski, itfaiye bir de liman dolduruyormuş. Ya arkadaş onlar da geliyor tabii. Ben bir şey, öyle bir şey gelmiyor demedim ki. Biz sadece yoklama almıyoruz. Gelmezsen şunu yaparım, etmezsen bunu yaparım, seni işten atarım. Bir Allah'ın kulundan duydunuz mu? Bir sürü çalışanlar var ama onlar bunu yapıyor. Ben bunu söylüyorum. Kendisi de onlardan başka gelen yokmuş. Bakıyorum bak şimdi Baski'de mi çalışıyorum? Baski'de mi çalışıyorum? Allah Allah. Halk burada, halk. Şimdi, şimdi bir şeyi açıklıkla itiraf etmek istiyorum. Ama tabii ben kendi payıma olanı söylüyorum. Şimdi iktidar Cumhuriyet Halk Partisi olsa, yani hükümet Cumhuriyet Halk Partisi olsa, Büyükşehir Cumhuriyet Halk Partisi'nin olsa, ben de buradan aday olmam. Neden aday olmam? Çünkü bir şey yapamam. Arkadaş boşu boşuna o koltuğu işgal ederim. Burada belediyelerin, ben bunu anlatmaya çalışıyorum, uyumlu çalışması, ilçe belediyesi, büyükşehir, hükümet bir olduğu zaman sözünüz dinleniyor. Sözünüz geçerli oluyor. Koştuğunuz zaman o enerjiniz boşa gitmiyor. İstediğinizi alabiliyorsunuz. Örnek mi? Marmara Adası, Paşaliman Adası. Bakın bakalım aradaki farklara. Bir tanesi Bodrum gibi oldu. Bir tanesi bizim eski Erdek gibi kaldı. İnşallah buralara da el atacağız. Köylerimizin imar sorunlarını çözeceğiz. Bununla ilgili görüşmeler yaptık. Bunun için özel düzenlemeler çıkartacağız. Bunları bir bir çözeceğiz. Çözmek zorundayız çünkü böyle çok çarpık bir yapılaşma oluyor. Deprem bölgesindeyiz. Bunların hepsini, bütün sorunlarımızı biliyoruz. Tek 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 bunları çözeceğiz. Sevgili Erdekler, TOKİ istiyor musunuz TOKİ? Bizim çevre yolda ihtiyacımız var. İnsanlar iki saatte İstanbul'dan geliyor. Geliyor burada trafik kilitleniyor. Bir buçuk saatte köylere geçemiyor. Buradan inşallah bu çevre yolunu açacağız. Hatta ben şunu düşünüyorum. Bu kenti yeni imar planında daha sağlam zeminlere, daha üstlere, daha yukarılara taşımak istiyorum. Hiç unutmuyorum, bir laf vardı. Belediye başkan vekili yapıyordum. Toplantılara katılıyordum Belediyeler Birliği'nde.
Gemlik Belediye Başkanı her zaman aklımdadır, kulaklarımda çınlıyor. Dedi ki sağlam yerlerimizi ölülere, bozuk yerlerimizi dirilere yaptık. Gerçekten de öyle. Sağlam zemin, sağlam zeminler hep yukarılarda. Dikkat edin bakın, TOKİ'nin yaptığı yerler hep yukarılarda. O kadar büyük depremler oldu. Bir tane ölüm yok, bir tane yıkım yok. Bunun sırrı nerede? Sağlam zemine sağlam bina yapmak kadar güzel bir şey yok. Kafanız rahat olsun. Ben mesela Erdek'in yapılaşmasını beğenmiyorum. Yani bu altı katlı binalar olsaydı, şu Erdek'imiz üç katı geçmeseydi çok şirin, Bodrum gibi bir yer olurduk. Yani bugün, bugün, bugün gerçekten çok daha iyi durumda olurduk, yayılabilseydik. Ama inşallah bunların görüşmelerini yapacağız. Kendimiz zaten yerler belirledik. Buralara şunu söyleyeyim, iki artı bir TOKİ'nin güncel bedeli dört bin beş yüz liraydı. dört bin dört bin beş yüz lira iki artı bir. yetmiş metre şeyi bunun ödemesi aylık. Ya şu an ev kiraları on bin, on beş bin, belki daha fazla. Geçenlerde tapuya üç tane eleman geldi. Eleman sıkıntısı var. Adamlar geldi, ev bulamamaktan tayinlerini geri çekti. on beş bin liradan aşağı ev yok diyor. Ben deprem bölgesinde kalıyorum diyor. üç bin liraya oturuyorum diyor. iki bin beş yüz liraya oturuyorum diyor. Yaşayamıyorum burada diyor. Bunu yaşanabilir bir kent haline getireceğiz Erdek'e arkadaşlar. Bunun sözünü size veriyorum. Hiçbir zaman şunun iddiasına olmadım. Ben bilirim, ben bilirim. Bilmediğimiz konuda profesyonel yardım alacağız. Onun yaptığı, geçtiği yolların biz hata olarak yapmayacağız. Erdek'in çünkü kaybedecek zamanı yok. Eğlence hayatına yeni bir boyut kazandırmak istiyoruz. Ne mi yapmak istiyoruz? Bizim Taş Restorant'ın oradan o yolu devam ettirip diskonun altına kadar eğlence merkezleri, kafeler, restoranlar, bunun planları içindeyiz. Hiç olmazsa orada eğlenen buradakini rahatsız etmez, daha güzel bir ortam oluşur. Buraya da nostaljik teknelerle ulaşım düşünüyoruz. Erdek'e renk katmak istiyoruz, renk! Sosyal donatı alanları düşünüyoruz. Erdek'te kreş ihtiyacı var. Şu an iki yüz kişilik kreş var. iki yüz çocukluk kreş var. İhtiyaç ne biliyor musunuz? bin beş yüz. Bunları, bunları fazlalaştıracağız. Büyükşehir'in çok büyük bütçesi var. El ele vereceğiz, sırt sırta vereceğiz. Hükümetten de destek alacağız. Bir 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 bu projelerin hepsini hayata geçireceğiz. Eyvallah.
Erdek'imize yüzme havuzu kazandırmak istiyoruz. Yarım, yarı olimpik yüzme havuzu, spor salonları. Zaten Büyükşehir bunu yapıyordu. Bir Erdek Belediyesi ile arasında bir sürtüşme oldu, yarım bıraktı. İnşallah biz bunu hayata geçireceğiz. Bugün, bugün Çanakkale Yenice'den birisi geldi yanıma. Dedi ki başkanım, sekiz bin nüfuslu, on bin nüfuslu bir belde bir otel yapmış dağın içine. Vallahi gördüm, harika bir şey. Çok beğendim. İnşallah biz de, biz de böyle yap, işlet veya büyükşehirin katkılarıyla istihdam yaratacak güzel işler yapacağız. Bunların peşinde koşacağız. Hayallerimiz var. Ne hayallerimiz var? Ben bu sahil yolunu sahilden Çura'yı Ocaklara sahilden bağlamak istiyorum. Benim böyle bir hayalim var. Bisiklete binerek ön yoldan, araba yolu değil, bisiklet yolu ve yürüyüş yolu.
Başkan, senin bir hayalin daha var. Kent orkestrası burada.
Benim de bir mecalim var. Erdek'ten bir şey rica ediyorum. Geçen sefer köprüyü kaçırdık. Lütfen bu sefer bu köprüden önce son çıkış var. Kaçırmayalım. Bir beş yıl daha beklemeyelim. Bekleyecek halimiz de kalmadı. Bu güçlü birlikteliği enerjiye dönüştürelim. Erdek'in faydasına dönüştürelim. Yatırıma dönüştürelim. Eğlenceye dönüştürelim. Mutluluğa dönüştürelim. Huzura dönüştürelim. Bizi, bizi güçlü kılmak için başkanlıkta Turan Gün, ilçe belediyesinde, ilçe meclisinde AK Parti, Büyükşehir'de Yücel Yılmaz. Biz birlikte olursak güçlüyüz. Birlikte olmazsak gücümüz böyle topal ayak kalırız. Biz istişareye önem veriyoruz. Biz tek kişilik bir akılla yürümeyeceğiz. Meclis üyelerimiz artı bu Erdek'te sözüne, özüne, akıllılığına, Güvendiğimiz insanlardan bir ekabir takımı oluşturacağız. Yapacağımız yatırımlar, öncelik sırası ne? Bunlardan hep beraber ortak bir karar alarak yapacağız. Bunun size sözünü veriyorum. Çünkü böyle olmayınca, örneğin mesela soruyorum, Erdek'in ilk öncelikli yapılacak olsa hangi projesi olur? Limanla çevre yolu bir zaten. Herkesin farklı istekleri var ama büyük çoğunluk çevre yolu diyor. Gerçekten çevre yoluna ihtiyacımız var. Çevre yolunu da yaptığımız zaman istimlakları çok tutuyor. Ama biz bunun için de bir formül düşünüyoruz. Belki oraya on sekiz uygulayacağız. Bunu çok oralara da belki imar açacağız. Bununla bu işi hızlandırmak için, ama bu neyle oluyor biliyor musunuz? Meclisimizin de güçlü olmasıyla oluyor. Yani bunu bizim meclisten çıkarmamız gerekiyor. Meclis ayağımız düşük olursa biz bu konuda hep zorlanırız. Karşı taraftan destek isteriz. Elimiz kolumuz bağlanır.
Allah düşürmesin.
Allah düşürmesin, evet. Bir tane aşevi istiyorum. Bu memlekete gelen aç kalmasın. Hayalim bunu gördüm. Gerçekten çok istiyorum. Yani böyle sabah çorbası çıkan kim olursa olsun, yani kim istiyorsa, zengini fakiri kim istiyorsa gitsin sabah çorbasını içsin. Bu bizim betimizi, bereketimizi arttırır arkadaşlar. Akşam yalnız muhteşem bir gece geçirdik ha. Ha biz de kurtlarımızı döktük.
Yine buradayız başkanım, her zaman buradayız.
Beş yıl önce hatırlar mısınız, projelerimiz yayınlanıyordu. Buraya Erdek'e arıtmayı getireceğiz. Bundan sonra denizimiz daha temiz olacak. Biz seçilemedik ama sözümüzün arkasında durduk. Arıtma oluyor. yirmi milyon euro. Erdek'in sahilini yapacağız. Bu verdiğimiz projelerin içinde çoğunu gerçekleştirdik. İktidar olmadan gerçekleştirdik. Bir laf vardır biliyorsunuz. Babalar sözünü tutar. Çeşmelerimizden güzel sular akacak. Bunların görüşmelerini yaptık. Biz haddimizi de biliriz. Yapacağımız şeyi de biliriz. Biz bunların şimdiden önlemlerini aldık. İnanın ki daha seçim olmadı. Seçilmeden biz bunların çalışmalarını başlattık. Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta saat sekiz sekiz buçuk gibi belli olur diye düşünüyorum. İnşallah kazanan biz olacağız. Akşam Burhan Karışık demiş ki M H P'liler de burada. Bak M H P'liler burada. Göreyim M H P'lileri. Bak her taraf dolu. Evet, evet, ayrımcılık yok. Lazı da bizim, Romanı da bizim, Çerkezi de bizim, Boşnağı da, Pomağı da, Gürcüsü de. Bunlar bizim rengimiz, bunlar bizim anatomimiz, bizi birleştiren parçalar. Biz biriz. Arkadaşlar, ben bu Erdek'i çok seviyorum. Bu Erdek'e çok hizmet etmek istiyorum. Erdek'in bana Allah razı olsun, iyi ki bir böyle bir başkan seçmişiz demelerini istiyorum. Erdek'imizi eski Zeki Mürenlerin, Ajda Pekkanların, Koçların geldiği seviyeye belki getiremeyiz ama çok iyi yerlere getireceğimizin size sözünü veriyorum. Söz! Belki onları da getirdik ama rahmetli oldular yani, ondan getiremiyoruz. Evet, evet, evet. Ekibi, ekibi iyi görüyorum. Arkadaşlar, bu sevdada sizin desteklerinizi, sizin tanıdıklarınıza herkesin söylemesini istiyoruz. Bir beş yıl daha kaçırmayalım, bir beş yıl daha geçirmeyelim. Belediyecilik maaş ödeme sanatı değildir. Hizmet etme sanatıdır, hizmet etme. Maaş ödemek zaten belediyenin asli görevidir. Ödemek zorundasın. Ödeyemiyorsan yapma zaten. Erdek, annem burada ölmüş, babam burada ölmüş. Ne kadar dışarı gitsem gezmeyi de seven bir insanım. İnanın ki buraya döndüğüm zaman böyle içim bir huzurla geliyorum. Sadece neyi beğenmiyorum biliyor musun? Tozunu, toprağını, bakımsızlığını, elektrik olmamasını. Yani şu sokağa bakıyorum. Mesela geçen bayan işletme sahipleri durdurdu beni. Ya dedi başkan, seçilirsen şurayı dedi Allah aşkına dedi çok güzel ışıklandır. Ya bunlar para değil. Bunlar ekip işi. Bunlar bilgi işi. Bu caddeyi, ondan sonra o Balıkhane Sokağı, Le, kafe lo, lo, neydi ya? Kafe Maso, <laughs> Laso, evet, neyse. Orayı ışıklandırıp mesela Kafe Portakal var, gene orayı böyle pilot bölge üç tane yeri çok güzel ışıklandırıp semt pazarları, yani bayanlarımıza böyle ücretsiz pazar açabilecekleri İnanın ki böyle, böyle yerler olduğu zaman görmüyor musunuz, aşağıda gidiyoruz. Ana baba günü herkes geziyor. Kadınların yaptığı el işleri bir canlılık, bir hayat veriyor. Yani bu konuda herkesin fikrine başvuracağız. Herkesin desteğini isteyeceğiz. Erdek'i canlı, hatta buraya üniversitenin bir kolunu getirirsek, biz daha önce bununla çok uğraştık. Belediye başkanı olamadık. Bunu başaramadık. İnşallah bu sefer olursa üniversitenin bir kolunu Ocaklar Erdek arasında bir yere getirip bu bölgeyi sezonu on iki ay yapalım istiyoruz. Buradaki esnaflarımızın para kazanmasını istiyoruz. Öğrencinin geldiği her yer hayat buluyor. Hiç Biga'ya gideniniz oldu mu? Biga süper bir yer olmuş. Vallahi İstanbul gibi olmuş. Bandırma. Bandırma mesela Türkiye'de ilk ilçesi olan bir üniversite. İlk orasıydı. Bandırma'nın her şeyi değişti. Esnafı para kazanıyor. Kafeleri para kazanıyor. Devamlı bir hayat var. Devamlı bir canlılık var. İnşallah Erdek'i de böyle yapacağız. Yani bu Erdek'in ölü toprağın üzerinden atacağız. Biz herkesin parti anlayışına, ideolojisine saygı duyuyoruz. Ama Erdek için, Erdek'in gelişmesi için bir ortak noktada buluşmamız lazım. Burada iktidarla ortak hareket edersek istediğimizi alırız. Buraya hizmet getiririz. Buraya daha yaşanabilir, daha temiz, daha canlı, sayabileceğim bir sürü şey daha Erdek için bir değişim, bir gelişim noktası olacak. Biz de bunun öncülüğünü yapacağız. Ben ve ekip arkadaşlarım bunun öncülüğünü yapacağız. Sizlere söz veriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir memleketimiz var. Bir tane maestro şefine ihtiyacımız var. Gerçekten Erdek çok güzel. Bir paşam var şurada, kahvaltı yeri açmıştı. Turan kardeşim dedi. Türkiye'nin her yerini gezdim. Sahiden dedi, Foça'sından, Alanya'sından. Baştan dedi gidiyorsun, yer hoşuna gidiyor ama sonradan zorluklarını görünce kimini sıcaktan, kimini nemden. Erdek gerçekten bu konuda çok özel bir nokta. Daha önceki çalışmalardan biliyorum. Erdek'te, Kapıdağ'da otuz sekiz adet iri yapraklı ağaç türü varmış. Bilim adamları geldi. Hamit Nural zamanında bunu incelediler. Bunlar çok özel noktalarda varmış. Mesela İsviçre Alplerinde, Kaz Dağları'nda, bir de burada. Küçük yapraklardan bahsetmiyorum. İri yapraklı ağaçlardan.
Bir de buranın granit olması, oksijeni çok temiz, çok güzel olması gerçekten kalp, kalp hastalıkları için, insanların sağlıkları için çok e, oksijeni çok güzel olan bir yer. Buralara yani yaşlı bakım evleri, sağlık turizmi, bu konuda bir lider olduğu zaman, insanlar güvendiği zaman arkasından çığ, çığ gibi yatırımlar geliyor. Bunun ben çok daha önce örneğini yaşadım. Bak ışık bile yanmıyor. Işığımız bile yanıp yanıp sönüyor. Pırıl pırıl yapacağız buraları. Pırıl pırıl. Soğuk havada bizleri dinlediğiniz için, buralara geldiğiniz için, bizlere yoldaş, arkadaş olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bizler için çok özelsiniz. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.